Bir geri çekiliyoruz. İşte
Bodrum'un sorunları ve bunlara yönelik alternatif çözüm önerilerinin konuşulmasının planlandığı kent yönetişim toplantıları başladı. Bodrum Ticaret Odası toplantı salonunda düzenlenen ilk toplantıya Bodrum Belediye Başkan Yardımcısı Ahmet Yıldızhan ve Bodrum Ticaret Odası Başkanı Mahmut Serdar Kocadon'la kamu kurumları ve sivil toplum kuruluşu temsilcileri, Bodrum Belediyesi müdürleri katıldı. Toplantının açılış konuşmasını yapan Bodrum Belediyesi Mali Hizmetler Müdürü Ahmet Demirel, toplantıda çıkacak verilerin beş yıllık süreçte belediyenin yatırımlarına yön vereceğini dile getirerek, bu toplantılar sonunda Bodrum'da faaliyet gösteren tüm kamu kurum ve kuruluşları ve sivil toplum kuruluşları ile iletişime geçerek kaynak israfının önüne geçilmesi hedeflenmelidir, dedi. Bodrum Belediyesi Esnaf Komisyonu Başkanı Deniz Koca ise toplantının üçer aylık periyotlarla yapılacağının bilgisini vererek şunları söyledi.
ekonomisine ne katabiliriz? Bodrum'da e, ticaret erbaplarının vergi mükellefi olanların önceliğiyle tabii ki dışarıdan gelen e, yatırımcılar da bizim dostumuz ve ticari paydaşlarımız. Onlarla birlikte nasıl entegre çalışabiliriz'i e, konuşacağız. Ve yine başında belirttiğim gibi Bodrum'da sivil toplum kuruluşunun en büyük, yani baştaki e, kademesi Bodrum Belediyesi ile hepinizle ortak çalışmalar yapabilmek üzere ileriki toplantılarda da daha yoğun ve daha katılımcı e, gündemlerle dediğim gibi beş ana odamızın bize gönderdiği talepleri diğer komisyonlarımızla Bodrum Belediyesi'nde değerlendirip hayata geçirmek bu beş sene içinde dileğimiz. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Bodrum Ticaret Odası Başkanı Mahmut Serdar Kocadon, Bodrum'un bir turizm kenti olma niteliğini kaybetmeye başladığına vurgu yaparak şöyle konuştu.
Yerinde etkin yönetim ve Bodrum'un kendine özgü kültürel, ekonomik yapısına uygun planlı bir plana ihtiyaç vardır. Bunun için de yönetilebilir bir stratejik plan yapmamız gerekmektedir. on yıl sonra Bodrum'da yaşayanlar kendini nerede görmek istiyorlar? Bodrum'un turizmin gelecek on yılı nasıl inşa edilmeli? Bodrum bir kıyı kenti mi olmalı yoksa bir turizm kenti mi olmalı? Özellikle son yıllardaki Bodrum turizm kenti imajından çıkıp deniz kenarındaki bir kent olmaya başladı. Bu maalesef Bodrum'un gidişatı için uygun bir şey değil. Çünkü iki bin iki yılında Bodrum yüz bin nüfus varken elli bin yatağımız vardı. Yani nüfusa göre yatak sayımız yüzde elli idi. Bugün Bodrum nüfusu dört yüz bin olduğunu söyleniyor. Yatağımız yüz bin. Yani dörtte bire düştük. Sanki Bodrum bu gidişle deniz kenarında bir kent olmaya başlıyor. Bir Çanakkale gibi, bir Zonguldak gibi, bir Trabzon gibi oluyor. Bunu lütfen hep beraber tekrar gözden geçirip e, e, ayaklarımızı yerde, yere basacak şekilde Turizmle ilgili konuşmamız lazım.
Kamu hizmetini yerine getirirken tüm kurum ve kuruluşlarla ortak hareket etmek istediklerini vurgulayan Bodrum Belediye Başkan Yardımcısı Ahmet Yıldızhan şunları dile getirdi.
Her şeyden önemlisi sürdürülebilirlik ve verimliliği arttırma, arttırmak. Ee, bu verimliliği arttırmak için de e, birliktelik çok önem e, teşkil ediyor. Eskiden kaynaklarımız boldu, imkan, e, kaynaklar boldu, e, ihtiyaçlar azdı. Şimdi maalesef e, ihtiyaçlar çok, kaynaklar kıt ve biz bunu ne kadar verimli kullanabiliriz, ne kadar sürdürülebilir bir politika izleyebiliriz, bunları tartışmamız gerek. E, Birçok kamu kurumu, kuruluş aynı politikayı izlerken e, maalesef e, verimliliğini kaybediyor e, koordinasyonsuzluktan. Bu toplantılarla inşallah bu koordinasyonları en üst seviyeye çıkaracağız e, ve işin sonunda da e, Bodrum için, memleket için hayırlı işler yapacağımıza yürekten inanıyorum. Hepinize çok teşekkür ederim katıldığınız için. Çok sağ olun, var olun.
Konuşmaların ardından katılımcılar görüş ve önerilerini dile getirdi. Yöntemin iyi belirlenmediğine ilişkin serzenişlerin de olduğu toplantıda su israfının önlenmesiyle tedbirler alınması, reklam panolarının azaltılması, ilçede spor alanları ve parkların çoğaltılması, Bodrum istatistiğinin yapılıp hangi alanlarda enflasyonun olduğunun belirlenmesi, kalifiye çalışan yetiştirmek için mesleki eğitim merkezlerinin açılması, işgaliyelerin sonlandırılması, belediyede yirmi dört saat açık enformasyon müdürlüğü kurulması gibi talepler dile getirildi.